Merhaba, ben Hatice Rümeysa Güney. Süleyman Demirel Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği birinci sınıf öğrencisiyim. Şimdi iletken ve yalıtkan maddelerin sınıflandırılması hakkında teorik bilgi verip bir deney düzeneği kurarak gözlem yapacağız. E, periyodik tablodan da yararlanarak iletken ve yalıtkan maddeleri tanıyıp örneklerini inceleyelim. İletken madde nedir? İletken madde, elektrik yüklerinin yani elektronların üzerinden serbestçe akabildiği maddelere denir. İletkenler katı, sıvı, gaz halinde bulunabilirler. Periyodik tabloda da metaller yani mavi renkle gösterilen elementler iletken elementlerdir. E, civa hariç katı haldedirler. Son katmanlarındaki elektronları vermek isterler. Zaten elementlerde elektrik iletimi değerlik elektronuna bağlıdır. Çünkü elementlerde elektrik boş orbitaller ile iletilir. Periyodik tabloda bir diğer grup ise ametallerdir. Sarı ile gösterilen elementler. Ametaller ise yalıtkan elementlerdir. Yalıtkan ne demek? Yalıtkan madde elektrik akımına direnç gösteren, yani elektronların üzerinden geçişine çok da izin vermeyen maddelere denir. Karbon, azot, fosfor gibi elementler örnek verilebilir bunlara. Bir de yarı metaller var ki turuncu ile gösterilen elementler. Onlar bazı fiziksel özellikleriyle ve görünüşleriyle metallere benzerken kimyasal özellikleri bakımından daha çok ametallere benzerler. İletkenlikleri ise ametallerden daha iyi fakat metallere göre daha azdır. Periyodik tabloyu oluşturan dördüncü grubumuz ise soy gazlardır. sekiz A grubundadırlar. Elektrik iletmezler. Çünkü tüm orbitalleri doludur. Şimdi deneyimize geçelim ve bazı maddelerin iletkenlik, yalıtkanlık konusunda sınıflandırarak fikirler edinelim. Deneyimizi kurmuş olduğumuz elektrik devresine örnek aldığımız malzemeleri dahil ederek iletkenliği ve yalıtkanlığı konusunda sınıflandırarak gerçekleştireceğiz. Şimdi başlayalım. Örnek aldığımız bir çivi. İletken tellerimizin arasına çiviyi devreye dahil ederek ışık verip vermemesini tespit ediyoruz ve gördüğümüz gibi ampulün yanmasına izin verdi. Üzerinden elektron geçişine izin verdi. Demek ki çivi bizim için iletken. Şimdi bir silgiyi deneyelim. Silgi ise ampulün yanmasına izin vermedi. Demek ki yalıtkan bir madde. Gümüş bir yüzüğü deneyelim iletkenlik yalıtkanlık konusunda.
Gümüş yüzüğün de iletken olduğunu görmüş olduk. Şimdi tahtayı deneyelim. Tahta kalem örnek alalım. Tahta ampulün yanmasına izin vermedi. Üzerinden elektron geçişini sağlamadı. O zaman yalıtkan. Şimdi altın bir yüzüğü deneyelim. Altın da iletken sınıfımızda yer aldı. Plastik bir kapağı deneyerek plastiğin iletkenliği, yalıtkanlığı hakkında gözlem yapalım. Plastik de yalıtkan. Ampulün ışık vermesine izin vermedi. Şimdi bir de sıvılardan bir örnek olarak tuzlu suyu deneyelim. Evet, tuzlu su da ampulün ışık vermesini sağladı. İletken grubumuza yer aldı. Deneyimiz sonucunda elektriğin geçişine izin veren iletkenlerin ortak özelliği metal grubunda yer almalarıydı. Örneğin gümüş, altın gibi metal grubuna ait elementleri içermeleriydi. Yalıtkanların yani elektriğe karşı direnç gösterenlerin özelliği ise örneğin plastiği baz alırsak içerisinde oksijen, azot, hidrojen gibi bazı ametallerin barındırmalarıydı. Bu şekilde nesnelerimizi gruplandırmış olduk ve deneyimiz sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.